Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz sevgili teraziler, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım terazi burcu hanımlarını ve beylerini gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Sizleri neler bekler, neler niyetler ve dilekler şöyle bir tutulsun. Bu arada videoma ufak bir yorum ve beğeni atarsanız harika olur. Evet teraziler, bakalım kartlarımızın mesajı nelerdir? Şöyle bir bakıyoruz. Pazartesi, Salı, Çarşamba. Sevgili terazi burçları, özellikle bu hafta içerisinde pişman olacağınız kararlardan uzak durmanız konusunda kartlarımız uyarmakta. Hani mesela bir yatırım yapacaksın ki yapma, yapma diyor, pişman olacaksın. Bekle, birazcık daha bekle, zamanı var. Veyahut da manevi ya da maddi bir karar vereceksin. Bu kararı birazcık daha askıya al ya da bin kere düşün, bir kere harekat et, bir kere harekata geç. Pişman olacağın, sonrasında pişman olacağın, kendini derbeder edeceğin durumlar içerisinde kendini bulma. Aynı zamanda bay ya da bayansınız, insanlık hali olabilir, şaşmaz beşmez bir yaratandır. Onun da günü ayı tutulur derler ya. Daha evveliyaki bir konuyla alakalı gene maddi, manevi, iş arkadaşlığı, dostluk ya da bilemiyorum artık. Böyle bazı konularda bir vicdan muhakemesi yapıyor gibisiniz. Hani sizi rahatsız eden, sizi uyutmayan ya da böyle böyle olmamalıydı, böyle yapmamalıydım ya da bilmiyorum artık ya mesela işte yanlış karar vermemeliydim dediğiniz bir konu ile alakalı çarşamba günü içerisinde bir pişmanlık yaşayabileceğiniz gibi benim böyle bir konum olmadı diyorsanız bu hafta dikkatli olun. Yanlış yatırımlar yapmayın, yanlış kararlar vermeyin, yanlış adımlar atmayın diyor kartımız. Yani çarşamba günü birazcık daha dikkatli olacaksınız. Pişmanlıklara karşı son derece diyor. Evet bakalım teraziler, bakalım. Oh la la diyor bakın. Üç harfli bir kelime, aşk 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 taktı sizi peşine dün gece. Yani burada perşembe günü içerisinde ikili ilişkilerde, aşk hayatınızda muhteşem ötesi sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Melekler tarafından korunduğunuz bir ilişki burada var. Çok sevdiğiniz bir kişi vardır. Onunla bir küslük, kırgınlık ya da ayrılık yaşamışsınızdır. Bununla bir barış olabilir. Bu genel anlamda bakın aşk ya da normal anlamda evet kupa kartları barış kartlarıdır. Perşembe günü içerisinde barış gündeminizde olacak. Barışçıl bir döneme imzanızı atabilirsiniz. Aşk hayatınız ile alakalı Benim bu kalbim atmıyor <laughs> bile diyenler var ise yeni tanışacağınız bir kişi, kalbini yerinden oynatacak, kalbinizi fethedecek bir kişi mevzu bahis olacak gibi. Ne zaman? Perşembe günü. Ya benim zaten kalbimde biri var ama onunla eski muhabbet yok, eski tat tuz yok, bir araya soğukluk girdi, anlamıyoruz birbirimizi dediğiniz bir süreçten geçiyorsanız bunun ile alakalı da toparlanmalar olacak, sürprizlerle karşınıza çıkabilir. Aynı zamanda bir hediyeleşmeler olacak. Siz onu alabilirsiniz, o size alabilir ya da yer değişimi var ise gönderme de olabilir. Perşembe günü içerisinde hediyeleriniz de bazılarınıza gelecek gibi. Cuma günü mahkemelik olaylardan uzak durun. Mahkeme ile alakalı hükümetle başınız belaya girebilir, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mahkemesel konulara ve mahkemesel mevzulara karşı uyanık ve ayık olacaksınız. Bunun dışında vicdanen de aranızdan biriniz bir muhakeme yapabilir. Mesela o bunu hak etmemişti. Bu sevdiğiniz ile alakalı da olabilir. Ya da aklınızdaki ve kalbinizdeki erkek size karşı hatalarını anlayabilir. İlla ki özür dileyip ayaklarınıza kapanacak demiyorum ama af dileme enerjisinde olabilir. Aklınızdaki aşk hayatınız ile alakalı peş peşe gelen kartlar için söylüyorum. Çünkü bir takım pişmanlıklar zaten hafta başından, çarşambadan başlamakta. Evet. Cumartesi. Pazar. Melankolik tavırlar içerisine girmeyeceksiniz. Kaygılardan, sıkıntılardan da arınacaksınız. Bakalım pazartesiden pazara kadar sizleri neler bekliyor dediğimde. Düşen kartımız. Bakın <laughs> barış kartı. Pazartesi. İlla ki pazartesi olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Haftanın enerjisi olarak hani o gün içerisinde, o hafta içerisinde ya da yakın gelecekte. Yani bu haftanın mesajları bu şekilde. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazar gününe biraz dikkatli olmanız konusunda kartlarımız uyarmakta. İş çevrenizde, arkadaş çevrenizde ya da dostlarınızla alakalı sıkıntı yaşamak istemiyorsanız hani boş konuşmalardan birazcık uzak durun diyor kartlar. Hani kırıcı sözler, kırıcı kelimelere karşı her iki tarafta birbirine karşı ciddi anlamda bir kırılmalar mevzu bahis olabilir. Yakın bir dostunuzla, size yakın olan bir kişiyle de aranızı sanki burada 3 tane çakal var. Bu 3 çakal Oluyor yani böyle. Bunlara karşı dikkatli olacaksınız. Yakın bir dostunuzla, iş arkadaşınızla aranızı açan sanki birileri var gibi. Bunlara karşı da yavaş yavaş bir uyanışa geçmiş olarak gördüm sizleri. Evet, pazartesinin güzel haberler sizlere doğru gelecek mi? Gelecek. Bir barış kararı alabilirsiniz. Son anda tabii ki bir iş, bir engel çıkabilir. Gitmek istediğiniz bir yere de birazcık ağırdan alabilir aranızdan bazılarınız. İki kişiden şüpheleriniz var. İki kişiye karşı şüpheleriniz bulunmakta. Gerekli olan konular gündeminizde olacak. Eskisi gibi çok fazla gereksiz konulara takılmayacaksınız. Perşembe günü pişmanlıklara karşı dikkatli olacaksınız. Kız çocuklarıyla alakalı haberler alabilir olarak gördüm sizleri. Özellikle de bu hafta hani pişman olacağınız adımlar atmayın diyor. Yoksa böyle elinizi başınıza koyup ben ne yaptım diyebilirsiniz. Uykusuz gecelerden, işte bir takım ruhsal buhranlardan Mevlam korusun diyelim. Hata yapmayın, hataya düşmeyin. Hani bin kere düşünün, bir kere karar verin. Hani nasıl diyeyim? Birikim konusunda, maddiyat konusunda, iş konusunda ben ne yaptım demeyin diyor. Uyarıyor kartımız. O şekilde görülmekte. Evet, Perşembe aşk, aşk, aşk demiştik. Aşk hayatınızda sürpriz gelişmeler sizleri bekliyor olacak. Cuma günü mahkemelik durumlarınız var ise eğer, yani böyle mahkemeyle alakalı konularınız var ise, sürümcede kalan bir davanız var ise bu konu ile alakalı hayırlı bir haber sizlere gelecek mi? Gelecek. Hatta bazılarınız Cuma günü bir yola çıkma gibi durumlarınız da olabilir. Özellikle işte mahkeme, dava, olayları halletme, çözümleme gibi gibi. Cumartesi günü maddi ve manevi yoksunluk hissedebilirsiniz ama atlatacaksınız. Dediğim gibi yatırımlarınıza, birikimlerinize, elinizdeki avucunuzdaki paracıklara dikkatli olun, dikkat edin, kayıp gitmesin diyor. Pazar günü kaygılar, endişeler, endişeler ve endişeler, bunlara karşı dikkatli olacaksınız. Evet, melek kartlarımıza soralım haftanın mesajı neymiş? Dikkatli olmak gerekiyor. Daha ileri gitmeden önce bu durumu derinlemesine gözden geçir. Yanlış kararlar verme, yanlış adımlar atma. Yani emeğini heba etme, paranı çarçur etme. Eğitim, öğretim ve çalışma bu zamanda yaşam amacına ve kişisel gelişimine yardım eder. Bu süreçte melekler sana yol gösterecek ve yardım edecek. Bazılarınız eğitim konularını gündem yapabilir. Eğitiminizde, sınavlarınızda ve müsabakalarınızda üstün başarılar elde edecek misiniz? Edecek olarak gördüm sizleri. Hakkınızda hayırlısı olsun sevgili teraziler. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.